Efendim Ankara'dan herkese merhaba. Bu sabah İstanbul'dan trene atladım. dört buçuk saatte Ankara garına vardım. Günübirlik olarak burayı gezmek istiyorum. Ankara bir güne sığmaz tabii ki ama mimar olarak da burada görmek istediğim çok önemli mimari eserler var. Özellikle de erken Cumhuriyet dönemine ait eserler var ve içlerinde de çok güzel müzeler var. Size bugün oraları göstermek istiyorum. Eğer bugüne de yetiştiremezsek sonrasında tekrar bir plan yaparız diye düşündüm ve bugünü Ankara'ya ayırmak istedim. Bugün kameranın arkasında benim otuz yıllık dostum Halit var. Kendisinin de özellikle Vagon T V adlı bir YouTube kanalı var. Araba severler, vagon, karavan severler, station vagon severler o kanala da bir göz atabilirler. Şimdi Ankara bin dokuz yüz yirmi üçte başkent olduktan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin modernleşme sürecinde en önemli yapılar devlet eliyle burada yapılmaya başlanmış. Birinci Ulusal Mimarlık Akımı deniyor buna. Arkamdaki tren garı da onun ilk örneklerinden bin dokuz yüz otuz yedi yılında yapılıyor. Daha sonra burada önümüze çok güzel yapılar çıkacak. Sırasıyla onlara gidelim, onların içindeki müzeleri beraber gezelim istiyorum. Hadi buyurun. Gardan on dakika yürüdükten sonra Türkiye'nin ilk devlet müzesine sizi getirdim. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Atatürk'ün isteğiyle yapılıyor burası, Etnografya Müzesi. Bilirsiniz etnografik müzeler o ulusların tarihi kültürel değerlerinin sergilendiği yerlerdir. Ve bu müzede tabii ki Kurtuluş Savaşı'ndan sonra, Cumhuriyet'in ilanından sonra Türk milletinin uluslaşma sürecinde önemli bir yapı olması amaçlanmış. Yine tabii ki birinci Ulusal Mimarlık Akımı etkisi var. Mimarı Arif Hikmet Koyunoğlu. Ortada bir kubbesi var. İki yanında da yapı sağlı sollu olarak büyüyor. Anıtsal bir yapı, özellikle de yüksek girişli merdivenlerle beraber. Atatürk inşaat zamanı buraya geliyor ve buranın inşaat sürecini takip ediyor. Tabii ki devletin ilk müzesi olduğu için de göz bebeği olan bir yapı. Bu kubbenin altına ara sıra gelip kubbenin yaz aylarında çok serin olduğunu ve manzarasının da çok güzel olduğundan bahseder. Hüzünlü bir tesadüf ama vefatından sonra on beş yıl naaşı burada muhafaza edilir ve daha sonra Anıtkabir'e defnedilir. Gelin beraber içeri girelim. Atatürk'ün zamanında ayak bastığı ve on beş yıl yattığı yeri beraber görelim.
Girişin sol tarafında müzenin ilk salonu başlıyor. Burada hat sanatı ve dini eserler bölümü var. Ahşabın ince ince işlendiği minberler, kaftanlar, sarıkları görmek mümkün. Bu eşyalar hem sosyal yaşamın hem de kültürel kimliğin birer tanığı gibi aslında. Silahlar, seramikler, bakır ahşap işleri, yani Anadolu insanının gündelik yaşamda kullandığı kültürel miraslarımız. Hepsi döneminin el emeğini ve zarafetini yansıtıyor. Etnografya Müzesi'nden çıktık. Gerçekten çok güzel bir yapı. Şimdi size Türkiye Cumhuriyeti'nin ilklerinden Atatürk'ün isteğiyle bir Türk Ocağı binası yaptırılır burada. Aslında bir kültür merkezi. İçinde çok büyük bir opera salonu var ve zaten bina yapıldıktan sonra Atatürk ilk Türk operasının da yazılmasını ister. Belki izlemişsinizdir. Cumhuriyet Şarkısı isminde bir film vardı. O film işte burayı anlatıyor. Atatürk İran Şahı ile beraber o operanın ilk seyircilerinden birisidir burada. Yine birinci Ulusal Mimarlık Akımı'nın güzel bir örneği, anıtsal bir yapı, simetrik bir yapı, yüksek merdivenlerle beraber içeri giriliyor. Müze ilerleyen yıllarda artık çeşitli kurumlara tahsis edilmiş ve bin dokuz yüz seksen yılından itibaren de Resim Heykel Müzesi olarak kullanılıyor. Burada Türk resminin yüz elli yıllık resim sanatına katkı veren birçok ismin çok değerli eserleri var. Şimdi gelin hem binayı hem de içindeki eserleri görelim. Daha kapıdan girer girmez bina kendisini bir sanat eseri gibi sunuyor zaten. Atatürk ilk defa Latin harflerini kullanarak gençliğe hitabeyi kaleme alır ve bunun bir mermere işlenmesini ister. Bugün o hitabeyi binaya girdiğinizdeki sağ duvarda görebilirsiniz. O gün Atatürk'ün etrafındakiler hitabenin ne demek istediğini anlayamasa da bir yıl sonra yapılacak harf devriminden sonra daha iyi anlaşılacaktır.
Müzenin içinde Osman Hamdi Bey'den İbrahim Çallı'ya, Hikmet Onat'tan Bedri Rahmi Eyüboğlu'na kadar pek çok sanatçının eseri var. Kimi İstanbul'u, Boğaz'ı, kimi köyü, kimi işçileri anlatıyor. Yani Türkiye'nin hikayesini izlemek mümkün burada. Sessiz, huzurlu ama bir o kadar da ilham verici. Ankara'ya geldiğinizde Namazgahtepe'deki bu iki müzeye de kesinlikle uğramalısınız. Şimdi biz Resim Heykel Müzesi'nden çıktık. Yine bir on on beş dakika yürüme mesafesinde hastanelerin arasından Tarihi Samanpazarı bölgesine doğru geldik. Burası Ankara Kalesi'ne de yakın. Ankara'nın eski evlerinin, eski yerleşimlerinin olduğu yer. Biraz da yorulmuştuk. Biraz önce Osman Usta diye bir yer vardı. Daha önceden araştırmıştım. Orada güzel bir döner yedik. Böyle ekmek arasında içinde hem köfte var hem döner var. Gelirseniz tavsiye ederim. Tarihi bölgenin giriş noktası burası. Burada birçok müze var. Şimdi buradan o tarihi sokaklara doğru yürüyelim. Şimdi çok güzel bir müzeye geldik. Gökyay Vakfı Satranç Müzesi. Ülkemizdeki tek satranç müzesi, dünyada da sekiz dokuz tane var. İçeride beş yüze yakın satranç takımı varmış ve çok da detaylı ürünlerin olduğunu duydum. Müze kartının geçmediği bir yer, giriş ücretli. Gelmişken bir içeri inceleyelim. Burada yüzden farklı ülkeden gelen satranç takımları var. Savaş, barış, çocuk, medeniyet konularında hem satranç hem sanat galerisi, çokça da dünya turu gibi. Ahşap, cam, mermer, her birinde farklı bir kimlik ve emek var. İnce ince işlenmiş hepsi. Star Wars, Yüzüklerin Efendisi, Harry Potter. Yani bunlarla oynamak nasıl bir hayal gücüdür acaba? Ne kadar da zevklidir. Burası bizim Defne'nin ve ta Avustralya'da satranca başlayan İlker'in mutlaka görmesi gereken bir yer bence. Ve tabii ki siz ve çocuklarınızın. Hangi birine bakacağınızı şaşırıyorsunuz. Saatlerinizi de geçirebilirsiniz burada.
Müze gerçekten çok güzel. beş yüze yakın farklı satranç takımları dünyanın birçok yerinden getirilmiş buraya. Amerika, İrlanda, İtalya, Fransa, her biri de ayrı ayrı detaylandırılmış, oyulmuş, şekillendirilmiş. Birçok tematik konu burada işlenmiş. Hayran kaldık. Gerçekten burayı bulduğuma da çok memnun oldum. Oh, şimdi Çıkrıkçılar Yokuşu'nu çıktık. Kaleye yaklaştık. Ankara Kalesi'ne yaklaştık ama bu gezide kalenin içine girmeyeceğiz. Ama size buraya kadar gelmişken güzel bir müze daha göstermek istiyorum. Arkamda Ankara'daki ilk sanayi müzesi olan Rahmi Koç Müzesi var. İstanbul'da da bir örneği vardı zaten. Sanayi devrinden sonra üretilen ürünlerin, araç gereçlerin sergilendiği bir müzedir burası. Özel bir müze olduğu için müze kart geçmiyor ama içindeki eserler güzel. Gelmişken tabii ki kaçırmak olmaz. Buyurun. iki bin beş yılında açılmış eski bir han aslında. Kanuni Sultan Süleyman'ın damadı Rüstem Paşa'nın vakfına ait bir han. Yani şöyle düşünün, buralarda eskiden develer bağlanıyordu. Üst katları da klasik hanlardaki gibi konaklama amacıyla kullanılmıştı. Hanın üst katı da klasik bildiğimiz kervansaraylarda, hanlarda olduğu gibi konaklama amaçlı odaların olduğu yerler. Daha alçak katlıdır ve buradan işte gece kalınacak olan yerlere girilir. Şimdi oralarda çeşitli sergiler ve koleksiyon ürünler var. İşte dalış ürünleri, denizaltı ürünleri, motor ürünleri gibi Rahmi Koç'un koleksiyonundaki çeşitli ürünler de bu üst katta sergilenmeye devam ediyor.
Şimdi Ankara'da saat on ikide başladığım seyahat akşam beşe doğru yavaş yavaş sonlanıyor. Çünkü beşte artık müzeler de kapanmaya başlıyorlar. Benim de trenim yedi yedi buçukta. Ankara'yı tabii ki bir günde, yarım günde bitiremeyeceğimizi biliyorduk ama en azından böyle trenle gelip günübirlik neler yapabileceğinizi size göstermeye çalıştım. Ben keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Şimdi Çıkrıkçılar Yokuşu'nun alt tarafında şöyle Halit'le beraber bir kahve molası. Bir de böyle çok güzel Osmanlı tatlısı varmış. Şekeri boğazımıza bile takılmıyormuş dedi abimiz. Çok methetti. Bir de o tatlıdan yiyelim. Artık yavaş yavaş Ankara'yı bugünlük kapatıyorum. Beğendiyseniz lütfen bir yorum yazın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Hadi biz de Ankara'ya gidelim beraber Engin Rotalar'ın gördüğü yerlere gezelim diyebilirsiniz. Devamı gelecek. Ben yeni bir tren bileti alacağım. Tekrar Ankara'ya geleceğim. Halit'i darlayıp tekrardan yeni videolar çekeceğim. Görüşmek üzere.